E Y T'de başvuru süreci devam ediyor. sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz öncesi sigortalı olanlar emeklilik hakkına kavuştu. Şimdi de dokuz Eylül E Y T'lileri, yani E Y T'de kapsam dışı kalanlar dernek kurdu. Talepleri ise emeklilik yaşının düşürülmesi ve prim gününü tamamlayanların emeklilik hakkı kazanması.
Grup oluşturdular, dernek kurdular. Artık dokuz Eylül E Y T'lilerinin de derneği var. sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz öncesi sigortalı olanlar yani E Y T'liler emeklilik başvurularını sürdürürken bir güne ya da birkaç ayla E Y T'de kapsam dışı kalanlar da harekete geçti.
Emekli olan çalışanlarla hem aynı yaşlardayız ve onlardan fazla hizmetimiz ve primimiz var.
Dernek Başkanı Mihriban Uğurlu sigorta girişi iki bin iki bin sekiz arası olan beş buçuk milyon kişinin olduğunu söyledi. Taleplerini anlattı.
Erkeklerde yirmi, kadınlarda açılan on yedi yıllık yaş uçurumunun gelecek bir düzenleme ile giderilmesi ve adaletin tüm çalışanlar için sağlanması.